İnce girdim. Yusuf ince girdim. Çok büyük bu. Keyfimiz yerinde. Evet işte bu. İşte bu. Arkadaşlar harika bir balık. Muhteşem. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Çok fena yağıyor. Çok fena. Getirdim balığımızı. Vizir. Vizirovski. İşte bu.
Tamam.
Oh! İşte bu. Erkek.
Allah abi hemen zıplat yukarı.
Hoppa. Hop. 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 Hoppa. <laughs>
Basket.
İşte bu. İşte bu. O neydi öyle be? Aldı. İnan abi çok büyük aldı hem de. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. İşte bu. Güzel boy. Çok güzel boy. Al içeri. Al. Bacağına dikkat, bacağına dikkat. Oh. Dev, dev, dev. İşte bu.
Helal be sana.
Yine dev gibi. Oh. Vay be. İşte bu. Oy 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 oy. Of, sarılırım ben sana ya. Sarılırım ben sana.
Çok güzel balık.
Of be, ne güzel be.
Şöyle atayım.
Arkadaşlar daha ilk atışım.
Evet. Savaş aldım balığı dedim.
Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Oturmadan. Gel bakalım Erdem Bey. Kapış burada.
Allah teknenin altında.
Bırak gitsin, bırak. Kapat strike'ı. Strike'ı kapat. Dur bırak. Bırak abi. Heh, bir tur daha. Tamam hayvan daha.
Güzel, güzel.
Bitti abi olay.
yetmiş kilosu var. Çıkarır. Tamam. Bir tane daha geldi öbür tarafta. Hoppa. Ah. Uh. İşte bu. Açığa, vur açığa. O bizim Allah'ın izniyle. Oh. Oh, çok pis sürtmüş misini her yere. Açığa açığa daha hızlı. O zaman abi.
Gel gel.
Aa, ne yapmış bu kendine?
Gel bekle.
Nasıl yüzmüş kendini?
Al.
Büyük balık.
Hayır altı karnı. Karnına patlat.
Al. Al abi. Oo. Bayağı büyük. Bayağı büyük.
Abi.
yüz yetmiş.
Bir öp tabii. Bir öp yani. Şöyle bir titretsin bizi.
Titret beni.
Allah. Arkadaşlar Allah bereket versin. Çok emek verdik. Çok da büyük değil ha. sekiz dokuz kilo balık.
Bu nasıl?
Ne dövdü bizi be. Hoppa! Sashimi geldi. Of of of. Ay yavrum be. İşte bu. Ki. Hoppa! Granyoz! Antalya'daki tekneden ilk granyozumu aldım. Oh, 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 oh. Vay be. Ben on dakikada çıkarıyorum. Vedat abi yarım saatte çıkarıyor ama keyfini ala ala. Balık yoruldu çıkıyor. Ama çok güzel bir... Oo, bu ne böyle? Bu ne böyle?
Of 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 of.
Bakayım boya.
Aa, büyük bu.
Var değil mi? yirminin üzerinde.
Var var.
İşte bu be. İşte bu. Hop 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 hop. Mükemmel be.
Kadraja sığdıramıyorum abi, yerim yok.
Aa, o zaman pompa zamanı. Pompala. Pompala savaş. Hoppa. <laughs> Yaklaşık e, bir buçuk metrelik bir müren. Bu.
İşte bu be. <laughs> Helal.
Yeter. Of, çok büyük balığa benziyor. Dövüşme sırası bize geçti mi? Bakacağız. Falan bir balık. Aa, yutturmuşuz. Yanakta değilmiş. Bekledim ya birazcık.
Aynen.
Hoppa!
İşte bu be vallahi.
İşte bu. Oo! Beneklerin güzelliğine bak, şu noktaların güzelliğine.
Kanka takip ediyor zaten. Sonuna kadar takip ediyor.
Oha.
Güzel güzel.
Güzelliğe bak. Çok kanlı. Al abi.
Torik bir tuttum be.
İşte bu, işte bu. Nasıl abi? Oh. Hop, evet.
Çöz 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 çöz.
Oy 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 oy.
Çok iyi boy.
Oy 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 oy.
Boya bak boya.
Oy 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 oy.
Bir de nerede kanca?
Ona. Elini kesiyor değil mi adamın? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Güzelliklere bakın.
Harika. Bu kırmızı Saroz'un kırmızılarına, Kuşadası'nın, İzmir'in kırmızılarına benzer.
Değil.
Neden? Çünkü buraya özgü.
Aynen.
Akdeniz'e özgü. Pagrus carilestictus. Sarı, bunun burnu sarılaşmıştır ya.
Sarı as. Aynen.
Dünkünden küçük ama.
Of be.
Harika be, işte bu.
Yes be! Çek be!
Aldık be.
Adamsın be. Gir içeri.
Eyvallah. Heyecandan jiki unutmuşuz. Ama böyle bir güzellik be. Nasıl ama?
Çek kanka şuna bak şuna.
Kankam. Anteni kırılmış, kısalmış. Mavi benekleri kaybolmuş. <laughs> Bu, bu makinenin sesi çok güzel değil mi ya? Of, çok güzel oturtmuşuz ya. Kaçma şansı var mı?
Yok.
Yok. O zaman alıyorum. Bismillah. Woohoo! Çok güzel be. Circle yine Kuzula'da gayet güzel iş yapıyormuş. Sürmeli güzel, sürmeli. Ava devam. Bağlamışım takımı da. Evet, hadi.
Hey.
Haydi bismillah. Oğuz tek başına çektin. En büyük kuzu mu?
Vallahi. Evet.
Evet, işte bu.
Bravo. Bravo.
Oo, çok güzel boy be. Arkadaşlar gece on ikide çıktık. Saat sabah yedi buçuk mu? Öyle bir şeyler değil mi? Bu saate kadar uğraşıyoruz. Emek verdik. Çok şükür karşılığında aldık.
Güzelsin.
Hoppa, aldık be. Aldık be. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu ara aldım, aldım be demeyi unutuyoruz ha.
Şunu tut bakayım.
O zaman ne diyoruz? Aldık be. Aldık be. Harika bir balıktı arkadaşlar.
Süper oldu abi.
Subhanallah. Çok güzel. Aşağıda da balık yazıyor. Oltalarımız suda. Ama çok canım sıkıldı ya.
Mükemmel bir atlayış.
Çok güzel. Elimi kesti vallahi. Güzel.
Her yeri kan yap.
Oo, harbi çok iyi boy ya. Ben bu ayda bu kadar büyüklerini beklemiyordum. Çok iyi be. Çok iyisin be. Gökhan Beyciğim, kaptanım, balığımızı kepçelemeye yardımcı olur musun?
Alalım mı? Tabii ki de, ne demek. Büyük bir zevkle.
Harika. Gökhan'ı seviyorum arkadaşlar. Bana hayatımın en güzel balıklarını yakalattı. Uf uf. Harika.
Şem.
Tamam saldı. Bırak bizim abi.
Kafayı çıkarttığın an sen de abi.
Hoppa.
İlk nasip geldi be.
Of. Bravo be.
Of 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 of.
Oy oy gel be. Yusuf yapıştırdı. Kuzene verdi.
Nasıl abi?
Aşağıya.
Nasıl gücü?
Harika bir şey. İlk defa böyle bir balık yakaladım.
Çok iyi değil mi? <laughs>
Sen nesin ya?
Kanka çok iri.
Aldım be!
Hey!
Aldım! <laughs> Ya siz nesiniz ya? Gel kanka gel. Evet. Son kez bir gösterelim balığımızı. Sonra diğer arkadaşının yanına bırakalım. Oo, iyi yürüdü ha. İyi yürüdü. Ah! Ne tarafa gidiyorsun arkadaş? Dur artık. Dur artık.
Halatlara gitti o. Halatlara gitti.
Gitme ne olursun. Ah, durdu. Hadi abi bekle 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 hadi.
Çok aşağı, çok aşağı.
Şimdi. Vurdun mu?
Vurdum.
Ah! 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 Abi hiçbir şey hissetmiyorum.
Tamam.
Balığımız içeri giriyor.
Bir, iki, üç.
Oh, çok güzel be.
Oo.
Çok güzelsin be. Abi şaka maka on bir on iki dakikadır dövüşüyoruz. Balığı gördüm.
Evet.
Çok büyük bir kuzu. Çok büyük bir kuzu. Oo, oo, oo.
Geliyor.
Çok büyük be. Çok büyük. Özlediğimiz balıklar.
Mı kırdım yoksa?
Ben bile kendi rekorumu kırmış olamam gerçi de.
Arkadaşlar balığı alıyor Savaş abi.
Dur.
Balığı ben bindirdim.
Aldık be.
Aldık be diyoruz.
Ah, misineyi yaralamış.
Efsane, efsane.
on beş üzeri. on beş üzeri.
Efsane.
Bu ne be? Bu ne be? Çünkü bu her an basabilir yine.
Aynen. Yatır kanka.
Oh.
Yatır yatır şuraya yatır yatır yatır.
<laughs> Bu ne ya? Bu ne ya arkadaşlar?
Dostlar şuna bakar mısınız?
Var mı böyle bir şey?
Bir dakika sürdü ya belki de. <laughs> Ya adam var ya keyif yapıyor ya.
Balığa bak be.
Ah! Bu ne be? Bu ne be?
Of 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 of. Arkadaşlar boya bakın.
Işık güzel mi? Güzel görünüyor mu?
Güzel kanka, çok güzel.
Muazzam değil mi?
Süperiz.
Harika. Nedir ya bu ne bir şey ya? Allah Allah. Yazılı orkinosun ağzına elimi sokabileceğimi hiç düşünmezdim. Küçük ağzıdır bunlar. Nasıl abi?
Müthiş abi, müthiş. Maşallah be.
İşte bu.
Dur adam bir geçeyim savaşayım.
Aynı boy. Hemen hemen aynı boy. on kilo yakın bir balık. Gel Can. Güzel dövüştün. Tebrik ediyorum seni.
Eyvallah.
Aa, o balığı gördüm. Bu da en az on kilo.
Oğuz daha bluefin diyor bir de.
İstavrit gibi değil mi? Ne yapıyorsun abi?
Dur bir dakika, tutamadım.
Beni düşürecek.
Oğuz ellere oldu.
Bile, bilemiyorum.
Oğuz Parkinson mu oldun oğlum? Evet be, işte bu.
Ey maşallah be.
Bir balıkla üç kişi dövüştük. Arthur bindirdi.
Ondan sonra ben devraldım. Oğuz'u da milli yaptık.
Hala elim titriyor.
Vallahi.
Baba Oğuz Bluefin diyordu ama.
Oğuz resmen silkeledi seni ya.
Tahminimden daha kuvvetli ya.
Kendine geldin mi?
Harbiden ya. <laughs> Kendime geldim.
Of. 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 Çok güzelsin be sen. Dur bak, balığın kafası suyun dışına çıkarılmaz hiçbir zaman.
Circle çok kötü. Tamam.
Tamam, ne yaparsan yap balığın kafası suyun içinde olsun.
Tamam mı?
Aldık be.
Ey maşallah be.
Aslanım benim be. Gene al. Bu ne abi?
Kaç kilo reis?
on iki on üç kilosu. Oo, rekorum rekorum rekorum. Bekle bekle, alamadım. Bekle. Bekle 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 bekle.
Kafayı bir tık sudan çıkarmamız lazım.
Of be, işte bu.
Buranın en küçük balığı bu diyebilirim.
İşte bu. Oo. Arkadaşlar kaçırdım yine. Kaçırdım yine.
Yo.
Abi ne yapmış gördün mü ya? Böyle bir vahşet var mı? Böyle bir vahşet var mı? Bak bu sefer de acele ettim. Arkadaşlar şimdi yan tekneden ödünç aldık sağ olsunlar. Bize bir tane çupra verdiler. Şöyle gösterir misin arkadaşları? Teşekkürler, inşallah hayallerimizin balığını alırız sizin yeminizde. Tasmaladım da kaçtı gibi. Kaçtı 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 kaçtı. Bu ne ya? Bu ne ya? Ya ben daha ne yapayım? Ne kadar güzel yedirdim.
Bütün olduğu için şu bacaktan girip şöyle şuradan bir yerden çıkabilirsin abi. Biraz derin gir ama hani yüzeysel kalmasın.
Hmm. Arkadaşlar yengeç taktık. Hayatımda ilktir. Yani bunu da tecrübe edeceğiz Umut'un sayesinde. Oh, oh, kaldıramıyorum Umut. Abi nasıl abi?
Tertemiz. Tertemiz.
Bu doğal mı? Doğal değil mi? Ve ne kadar kalın bir balık. Tahmin ettiğim gibi on dört on beş kiloluk bir balık.
Oh oh oh.
Sakın kaldırma kafayı sudan. Evet bizimdir. İşte bu.
Helal. Bravo.
Ah! Oy oy oy, çok güzel bir balık. Teli aç kanka. Aldı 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 aldı. Mera sıkıntılı ama küçük balık denk gelirse kırk kilo civarı durdururum diye umut ediyorum. Nasip bakalım. Ah be! Nerede çıktı?
Sonunda. Liderden.
Kaldırdım. Bekle.
Evet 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 bu. Ye, ah, kaldır bir. Yere takıldı. Allah. Çok güzel. Aldı mı benim? Allah bereket versin. Ne zamandır kuzu almayı özlemiştik. Hep çok büyük balıklar geliyordu ve çok zorlu meralarda kaçırıyordum. Ee, Temmuz ayını böyle güzel ee, bir kuzuyla açmış olduk. Allah'ıma şükürler olsun. Öpüyorum. Nasıl görünüyor abi? Aldı be!
İşte bu. Çok eğleniyorum, çok. Bundan sonra arkadaşlar bombardo candır. Bir hamle de alman lazım. Of işte bu.
İşte bu.
Ver abi. Of iki kilosu var ha. Çok güzel.
Rast gelsin.
Harika bir balıkla açılış yaptık. Renklerin güzelliğine bakar mısın be? Hoppa. Ne yaptık? Number two. Bu da çok güzel bir balık. Yine bir, bir buçuk kilosu var. Maşallah maşallah maşallah.
Rast gelsin.
Evet, görüyor musunuz oyna? Alayım mı? Göreceğiz şimdi arkadan. Burada aldı be. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi aşağıda bateri çalacak balık. Of.
Hop bir tane daha.
Of. Abi güzelliği görüyor musun ya renkleri? Harika değil mi?
Müthiş.
Burada almadı. Yine burada almadı. Yine burada almadı. Yine çok güzel yerdeyim. Çok güzel yere attım yine. Seyret abi. Aa burada almadı. Aldı be. Hop aldık yine be. Harika.
Müthiş.
Süper be. Şuna baksana, torik boyutunda. Aa devam. Ne yaptı öyle? Aha bir şeyler yapıyor. Buralara yüzüyor. Şuna bak, şuna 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 şuna.
Aynen.
Bu tarafa girdi. Ben böylesini görmedim, öyle söyleyeyim size. İşte bu. Bir tane daha aldık. Harika bir balık. Kapalı.
Kuyruk sapını hazırla. Al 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 Çağlar, çabuk çabuk çabuk.
Hayır, hayır
Çapari.
Bir tur.
yemiyorum.
Kuyruk kuyruk al.
Motoru kaldır. Motora bas, motora bas.
O yem mi?
Abi kapalı kalama boyuta bak ya.
Hadi.
Ben de.
Ben de kuyruk sapını getir.
Çok tatlı bir iğne var altında gördün mü?
Altından da bir balık çıkarttık.
Evet, altından bir iğne daha çıkarttık. Kaldırıyoruz, gönderiyoruz. Hoppa. İşte bu. Çak işte bu. Çak. Arkadaşlar bize en yakın gelen aynı tekneden vardı. O da pes etti. Artık biz de pes ettik ama. E, elli knot sürat gördüm. elli knot denizde mükemmel bir şey. Tebrik ediyoruz.
Al içeri, al içeri, al içeri.
Hoppa.
Dikkat et ayak.
Yey be ulan var ya, şansa bak be.
Ayaklara dikkat.
Hemen al şişleri çıkar yürüyelim. Evet. Arkadaşlar çok şükür hayallerimizin kılıcını yakaladık. İlk balığımızı aldık. Evet, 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 evet. Hoppa bizim. Of.
Geri yap, geri yap.
Çok güzel. Evet.
Hoppa bizim. Of.
Hadi.
İşte bu be, saniyeler içerisinde teknede.
Çok güzel. Hemen içeri içeri.
Kafadan. Bir dahaki çevirdiğimde al.
Alacağım. Hı hı.
Bir dahaki çevirdiğimde sok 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 sok. Bekle abi. İçeri bul.
Bir dakika abi.
Heh. Oh. Çok büyük. Çok büyük. Of. Evet be. Evet be. İşte bu be. Bir hayal daha gerçek oldu. Jig'le böyle bir balık almak istiyorduk arkadaşlar. Muazzam oldu be. Of. Bu da bir ilk olsun. Bu da bir ilk olsun. <laughs> Oh. İşte bu. Renklere bak. Nasıl?
Müthiş balık.
Muazzam. Ne dövüştüm be. Çok uğraştırdı beni. Yemedi, yemedi, yemedi. Kaçırdım, kaçırdım. Avın başından beri sadece bu balığa çalıştım. İyi şansımıza kaç kilo? İşte üç dört kiloluk bir balık gelmiş.
Biraz daha sar abi. Sar abi.
Yatır abi oraya. Yatır, sal. İyi, çok da küçük değilmiş ya balık. Değil mi? otuz dokuzda nasıl çıkarttık ya? Baksana liderin inceliğine. Görüyor musun?
Balık çok değil.
beş buçuk kilosu, altı kilosu var ya. Geldim moral motivasyona. Ay o kadar kaldırma suyun dışına.
Abi yapacak bir şey yok.
Ağzına sokacağım.
Oğuz kakıcı getir.
Ya ağzına sokamam abi. Nerede?
Yukarıdan kakıcı al. Şurada.
Kuyruğundan alman lazım İshak.
Gerek yok abi.
Aldı be. Oha. Hay maşallah, subhanallah. Boyuta bak, boyuta bak.
Jig de çıktı ağzından zaten.
Yatır oraya kanka. <laughs> Bu ne abi, bu ne ya? on bir kilosu rahat var. Ah. Evet. <laughs> Allah, çok fena.
Abi onu bırak pense.
Çok fena. Arkadaşlar.
Harika.
Çok tatlı. Allah. Abi bu nasıl bir kılıç savurma? Allah'ım sen ne tatlı bir şeysin böyle.
Öpelim.
Öpeyim mi?
<laughs> Dikkat et ama.
Hiç zarar vermiyoruz. Önce hemen şöyle çabucak bir gözlerinin güzelliğine bir bakabilir miyiz ya? İnanılmaz bir güzellik. Tabii ki bu ufaklığı geri salacağız. Bana bayağı bir kılıcını salladı az önce. Haydi bismillah. Of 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 of. Kırma kamış. Vay be, vay be.
Müthiş.
İkisi de çok güzel. Biri burada. Mali göster balığı.
Biri de burada.
Oo, seninki daha da büyük. Yutmuş rafalayı.
Allah Allah. Açmıyor ha. Girdim şimdi. Bakın arkadaşlar. Bakın. Of, çok güzel bir balık. Of. Hayvan oltadan kurtulmak için kafayı dibe sürtmüş. Bakın. Yanağının altından çamur geldi, gördünüz mü? Aşağısı çamur değildi, kaya olsaydı burnunu sürttürüp bu takımı kopartacaktı. Bu kadar basit. O yüzden e, biraz hızlı dövüşüyoruz.
Dur dur bekle.
Kuyruktan alamazsın. Şimdi kaldır.
Bizde.
İşte bu.
Bizde.
Müthiş bu arada.
Ben sana söyleyeyim, beş kilosu var.
Evet.
Lan! Eyvah! Adam bana yardım ederken düştü ya. Bir abone olun şu Tolga Çalım'ın kanalına. Oh Allah Allah Allah. Yine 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 yine.
Ay ay ay. Elini, elini şey yap.
Vay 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 vay.
Oradan gitmez herhalde değil mi?
Buradan vallahi belli olmaz, bu her yerden gidiyor ya. Lan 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 lan. Görüyor musun?
Al abi.
Hayvan taşların üstünde yürüyor aşağıya doğru.
Oha harika.
Çok güzel değil mi ya?
Yes.
Aa, aşağısı delik galiba.
O da büyük.
Arkadaşlar. Hayır gitti.
Gitti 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 gitti. Yok abi, ben bu balığı tutamıyorum. Ya buradan girmiyor, oradan girmiyor. Ne yapalım?
Tamam devam hadi.
Sıkıntı yok. Saldık. Saldık biz onu. Catch and release yapıyoruz burada. Yakala kaçır. Ama devam. Yine aynı yem. Fırat Havzası'nda Şanlıurfa'da şov yapmaya devam ediyor. Çok korkuyorum, elime iğneyi takacak. Çok hareketli. Dur şöyle tutabilirim bunu ya. Misinamız sağlam. Oh, nasıl görünüyor? İşte bu be! İşte bu! Oh!
Bu nedir abi ya? Bu nedir ya? Oy maşallah.
Böyle bir şey var ne bu ne? Getiriyorum göstermeye. Oh! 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 Bu ne be? İşte bu! Ah! Hem de jikle be! Kay abi geleyim oraya. Çak çak çak! Hem de jikle be!
Koçum benim be.
Of be! Of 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 of!
Jiki çıkar jiki.
Ah, jiki çıkarma. O jik dursun. Allah'ım böyle bir şey olamaz. yirmi kilo balığı dört dakikada çıkardım. Yemlik mi yemeklik mi bakalım.
Al abi içeriye. Yemlik yemlik. Of be.
Hoppa! Evet. Aynı yemin beyazı bu sefer.
Harika be.
Çok güzel bir tral.
Çok güzel boy be.
Şu yan yüzgeçlerinin güzelliğini görüyor musunuz? G T mübarek.
Ne diyorsun kanka?
G T. Konuşuyor. Bize muhtemelen çok hoş şeyler söylemiyordur. Ama devam.
Haydi bakalım rast gelsin.
Akşam sefası.
Aldım be.
Hoppa! Direkt teknenin altından değil mi?
İşte bu be.
Güzel balık, güzel balık.
Getirdim. Abi Jiki öyle bir yemiş ki.
Savaş abi. Bak bu ikili de olabilir.
Hadi bakalım.
Evet, güzel bir balık da olabilir.
Abi jig görünmüyor ağzında, şuna bak.
Abi.
Maşallah.
Şey,
Komplesini yutmuş. Nasıl çıkaracağız şimdi biz bunu?
Şu anda balıktan yıkılıyor aşağısı.
Kaldır.
Bak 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 bak.
İşte bu be. Boya bak boya.
Hop hop hop. Tam yemlik boy. Sana yardıma geliyorum hemen.
Kestim sudan. Kaldırdım, aldım be.
Aldın mı?
Nereden tutmuş baksana. Demek ki balık bu kadar aç. Şunu.
Hemen bir spoiler giriyoruz.
Evet. Savaş abi sen.
Savage Gear Turkish Zebra Mix. Kendi tasarladığım ve arkasına Turkish Zebra Mix yazdık. Bütün dünyada bu isimle satılıyor. Katillerimiz burada. Ava devam.
Savaş abi ben sendeyim ya.
Teknenin altına gitti. Ben öbür tarafa dönüyorum.
Ben sendeyim, o balık büyük.
Evet, bu balık büyük bir şey.
Sendeyim ben. Haydi bakalım.
Oha bak nereye gitti gördün mü?
Aman yavaş, dikkat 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 dikkat.
Şu, aa nereye gitti?
Ben ben oraya geçeyim.
Ne bu sizce? Bu ne?
Vallahi bilmiyoruz abi.
Haydi be. Tüh.
O ne ya?
Karette karetta.
Ne diyorsun ya?
Tüh. Arkadaşlar deniz kaplumbağası yakaladık jikle. Bu ne abi? Tabii ki zarar vermeden salacağız. Geliyor geliyor. İttir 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 ittir. Tamam. Tamam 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 tamam.
Zavallım ya.
Şimdi evet. Şeyde. Penseyi getir, penseyi getir hemen.
Çok güzel.
Tamam. Evet, evet. Evet arkadaşlar. Kurtardık. Hiçbir zarar görmedi. Arkadaşlar şimdi bu güzelliğin çok tatlı, korktu.
Çok tatlı ya.
Ee, denize iadesini yapıyoruz.
Aynen.
Hadi bakalım. Geliyor. Yazılı tutacağız diye çekerken bir daha <laughs> tral geliyor. Harika ya. Maşallah diyelim. Arkadaşlar teknenin altı yine kaynıyor. Benim jikim de neredeyse teknenin altında sayılır. Hemen teknenin altına indireceğim. Çünkü aşağısı balıktan yıkılıyor. Ben getiriyoruz ve alıyoruz. Şöyle çeker misiniz Tintin Bey? Harika. Konuşuyor. İşte bu ya.
Alabilir miyim dayı?
Can uyandın mı? <laughs>
Vay be! Ne vurdu be!
Oğlum.
Aklımızı aldı. Kamış tutucuyu kırıyordu resmen.
Zaten.
İşte bu. Özlemişiz be. Vay be! Vay be! Vay be!
Oo zaten şişmiş.
Evet, kaçma şansı yok. Almıyorum artık. Alayım alayım. Ne olur ne olur. Evet. Antalya'da yakaladığım en büyük sinarit arkadaşlar. Vay! Lan yine kuzu tutturamadık sana.
Olsun.
Ay. Şöyle koydum artık şuraya. Of, renklerin güzelliğine bak be. Arkadaşlar çok güzel girmiş. Oy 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 oy, dişlerin güzelliğine bak be. Dişlerin güzelliğine bak. Muhteşem bir sinarit.
Oo. Oo. iki, üç. Ah. Evet. Oh. Çok güzel. Çıkartıyorum kakıcı bir tarafımıza girmesin. Salma bırakma abi. Evet. Hayır hayır kesme kesme. Arkadaşlar bakın.
Bak elin pense vereyim mi?
Çıkardım. Haydi bismillah.
Oley be.
Haydi bismillah. Büyü de gel. Bismillahirrahmanirrahim. Ne güzel gitti.
Oh. <laughs> Ya bu var ya, harika bir duygu ya.
İğneyi de bırakmadık ağzından.
<laughs> Çak kardeşim.
Nasıl çıkardık ama iğneyi? Hayatımın ilk dülgeri. Dolanmış kuyruğa. Ya hayatımın ilk dülgeri. Bu ne be? Bu ne be?
Vallahi adam büyük herhalde ya.
Oo birader, bugün her şey var.
İşte bu. İşte bu. Oy yavrum. Oo, geçenkinden büyük bu. Ne çırpındı be. Ağza bakın arkadaşlar. Tam bir canavar. Açsın antenlerini bakalım şöyle. Şu güzelliğini, endamını bir görelim. Bu balık bildiğiniz iskorpitin amcasının oğlu. Daha derinde yaşayan versiyonu. Dur dur, daha fazla sarma.
Dedim ben sana kolyozdur diye.
Gerçek uskumru. İşte bu.
Ben dedim sana, ben dedim sana Savaş abi.
Hakiki uskumru. Bu deminkinden de büyük.
Maşallah.